Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan, Müslüman, Hristiyan ve Yahudi temsilcilerine iftar verdi. Büyükelçilik konutunda düzenlenen iftarda konuşan Mercan, dünyanın neresinde olursa olsun nefret ve bağnazlığa karşı bir arada ve yan yana durabilmeliyiz, dedi. Farklı dinlerin temsilcileri Türkiye'den övgüyle bahsetti.
Hospitality, it comes from Abraham.
Myself, I am the representative of the Pope here in the United States.
Bize evini açan Müslümanlara müteşekkiriz.
And you know, uh, you know how keen uh, the, the Holy Father is, you know, to, to promote dialogue between religions.
İnandıkları şeyi paylaştılar. Hepimiz tek Tanrı'ya inanıyoruz. Bu sebeple birbirimizi kardeş görüyoruz.
İslam ülkelerindeki Haham İttifakı'nın başkanı Mendi Çitrik de Türkiye'nin dinler tarihindeki önemini hatırlattı.
Came here at the invitation of uh, His Excellency Ambassador Mercan, who has been a good friend for many, many years.
Bildiğiniz gibi Türkiye dinlerin beşiği. Biz Avraham deriz, siz İbrahim Aleyhisselam dersiniz.
As you know, Turkey is a cradle of religious history.
O Harranlı, orası dinin başladığı yer. Büyükelçinin evindeki bu kardeşlik ruhu her yerde kendini göstermeli.
Abraham, or as we call him, Avraham, or Ibrahim alayhi salam.
Washington bölgesi Muhammed Camii İmamı Talip Şarif de ortak değerlere vurgu yaptı.
Applaud the ambassador for his first event being an event that brings people of diverse backgrounds together at an iftar during the month of Ramadan, a very special month.
Büyükelçiyi ilk etkinliğinde farklı kökenden insanları iftarda bir araya getirdiği için alkışlıyorum. Ramazan bizi ortak kimliğimize götürür.
İftar programına Azerbaycan'ın Washington Büyükelçisi Elin Süleymanov da onur konuğu olarak katıldı.